RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün yeni serimiz olan Don't Starve'ye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, zaten duyurusunu Facebook sayfasından falan da yapmıştım. Yeni serimiz gelecek diye. Don't Starve olacağını falan bildirmiştim. Neyse işte seriye başlıyoruz. Saat gecenin ikisi. Bu saatte sizler için video çekiyorum. Direkt play diyerek başlayalım. Daha önce hiç oyun oynamadım. Karakter seçebiliyor muyuz? Bir tane karakterim var, hiç pek oynamadığım için de. Diğerleri kilitliymiş. Neyse, start diyerek başlayalım. Ve dünya kuruluyor. Bu arada son videomuza yine bayağı bir dislike geldi. Yaklaşık 100 dislike falan geldi. Ama onun yanında gerçekten destekleriniz için size çok teşekkür ediyorum. Hiç 400 like falan alacağımı düşünmüyordum. Daha zaten 400 like almadım ama belki bu videoyu atana kadar 400 like da olur. Bu arada da dünyamız şey oldu. Dünyamızı yüklendi. Direkt başlayalım. Oyun hakkında dediğim gibi pek bir bilgim yok. Çok da oynamadım. Yeni seri olsun diye başlıyorum. İnşallah oyunu oynaya oynaya sizlerle birlikte öğreneceğim. Yaklaşık videolar işte bir bölüm yaklaşık 10 dakika falan olur herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Belki eğer isterseniz 20 dakikada yapabilirim ama çok da sıkılmanızı istemiyorum. Yani bence 10 dakika ideal. Şimdi şöyle geziniyorum. Şurada flint var, onları toplayalım. Dediğim gibi bölüme ne gelirse toplayacağım. Toplayabildiklerimi. Havuç toplayalım. Grass topluyoruz, çimen. Güzel. Sapling'i de al abi, <laughs> kıçına sokarsın. Birazdan odun da toplayacağım. Sol tarafta da işte eşyaları craft falan edebiliyorsunuz. Sağ tarafta da şurada zeka gibi bilmiyorum, beyin şeysi var, psikoloji gibi bir şey herhalde. Canınız ve yemek paranız var. Güzel bir oyun bence. Güzel bir oyuna benziyor. Daha çünkü çok emin değilim. Çok oynamadım. Arı var. İnşallah saldırmaz. Hatta bayağı bir arılar geziniyor etrafta. Bu arada ölünce tekrar respawn olmuyor musun? Bu yüzden seri ne kadar sürer bilmiyorum. Belki ilk bölümden ölürüm. İlk bölümden ölürsem çok epic fail olur ya. Harbiden ne gülerim var ya. İlk bölümden ölen tek insan.
Tabii ki de ilk bölümde ölmem herhalde. Ya da öyle düşünüyorum. Şu havucu da toplayalım. Çünkü sağ tarafta açlık barımız var. Aç kalırız, açlıktan ölürüz sonra. Kuşlar var etrafta. Tavşanlar var. Tavşanlara saldırabiliyor muyuz? Hayır. Dur şimdi. Lan hay siktir. Yanlışlıkla yedim ya havucu. Tamam. Bir şey denedim. Olmuyormuş. Ya da ben beceremedim, bilmiyorum. Bir de sağ tarafta işte Day 1 yazıyor. Birinci günümüz. Orada işte ne zaman akşam ne zaman gece olacağı falan gösteriyor. Birazcık da ona bakıyorum çünkü tedbirli oynamak lazım. Gece olunca falan canavarlar çıkıyor. Tabii canavarları görünce de canavarlar da bizi görüyor. Avucu da abi. Şimdi şey yapacağım. Bir balta yapacağım hemen. Hemen ağaçlara kesmeye başlayalım. Ağaç çünkü çok önemli. Çok az da olsa Minecraft'ta sanki benziyor gibi ya. Çok az da olsa böyle. Hafif Minecraft'a benzettim ben oyunu. Top alamıyoruz. Büyük ağaçlar kesmeye çalışıyorum. Çünkü küçüklerden pek şey gelmiyor, pek odun gelmiyor. Çok odun gelmeyince de benim işime yaramıyor ama etrafta da pek fazla büyük ağaç yok. Bu arada yavaş yavaş akşam olmaya başlıyor. Galiba akşam olduğunda herhalde canavar falan çıkmıyor, o yüzden daha odun kesebilirim inşallah. Tam da dediğim gibi bilmiyorum oyunu. Ve akşam oldu, evet. Ve şeyimiz de düşüyor orada. Psikolojik bir şey var işte, şu beyinde düşüşlerde galiba, bilmiyorum ama. Şöyle büyük büyük ağaçlar lazım bana ya. Şöyle keseceğim. Güzel verim alabileceğim ağaçlar lazım ama onlar da hiç çevremde yok maalesef. Baksana iki tanecik odun çıkıyor. Sıçarım böyle işe ben. Al abi şu odunu da. Ne odunu ya, havucu da aldık. Yavaş yavaş ağaç topladıktan sonra kamp ateşi yapmaya başlayacağım. Çünkü gece oluyor. Dediğim gibi gece olunca da şeyler ışık oluyor. Canavarlar ortaya çıkıyor. Bizim adam da ölüyor. O yüzden kötü olur yani. Aa bak şu ağaçtan birazcık fazla şey gelebilir. Odun gelebilir.
Birazcık daha vaktim var odun falan toplamak için. İkinci bölümde de kazma falan yaparım. Artık ilk bölümden kazma yapmayacağım. Çünkü akşam oldu. Ve gördüğünüz üzere de yavaş yavaş şey oluyor. Gece oluyor. Gece olmadan kamp ateşi yapmamız lazım. Yoksa ağır sıçarız. Bu serinin arkasına da şey eklemeyeceğim. Müzik eklemeyeceğim arkadaşlar. Gerek yok. Sadece Survival Games serisine müzik ekleyeceğim. Bu arada neden PvP ana kapışmaları gelmiyor diye soranlar olabilir. PvP ana kapışmaları gelecek arkadaşlar. Seri bitmedi ve bitmeyecek. 10 bölüm olduğu için biraz yavaş tutmak istiyorum şimdi. Hemen bitirmeyelim. Yazın sonlarına doğru o seriyi yavaş yavaş bitireceğiz. Bu arada hemen şuraya bir kamp ateşi yapalım. Aynen, güzel oldu. Şu flintleri falan da alabilirim sanırım. Bir zarar gelmez. Mushroom alamıyorduk. Sapling al abi. Allah, gece oluyor, korktum var ya. Şimdi göreceksiniz her taraf karanlık olacak böyle. Sonra bu adam da delirecek galiba. Dur şu çiçeği de alacağım. Allah kaç. Kaç. Gece oluyor. Hala da gece olmadı ve evet, gece oldu şimdi. Şimdi gördüğünüz gibi her taraf karanlık oldu ve şu beyin şeysi de yavaş yavaş düşüyor galiba. Geceliğin daha aynen. Geceliğin düşmeye başladı gördüğünüz gibi 198 oldu. Geceliğin düşüyormuş bu. Bunu fark ettim. İnşallah canavar falan gelmez. Çünkü sıçarız. Bu da 197, bu 197 oldu. 0 olunca da büyük ihtimalle ölüyoruzdur. Dur şimdi. Bozalak lan bu. Evet. Yavaş yavaş geceyi geçiriyoruz. Allah gitme gitme. Tırstım. Gidecektim ama yemedi. Oradan ilerlere gidecektim, yemedim. Fight eşyaları falan da yapabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Sadece bunu yapabiliyoruz. Diğerleri yine kilitli. İlk gecemizi geçirmek üzereyiz. İlk günümüzü bitirmek üzereyiz. Allah gitme lan, otur. Evet, sabah olmak üzere. Aa, bu arada adamın şey olmuş, karnı acıkmış. Hemen şunları pişireyim. Tabii ki de pişirince daha şey veriyor. Daha çok yemek şeysi veriyor. Ye abi şu havuçları.
Tamam. Birazcık daha odun toplayıp bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bu da save aldı. Güzel. Yavaş yavaş şöyle birazcık daha odun toplayayım. Diyecektim ki baltam kırıldı. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.